Mevduatlarla ilgili son böyle gözlemlediğiniz ne var Şeref Bey?
Gözlediğim şu, özellikle Anadolu'da da gördüğüm zaman mevduat faizleri o kadar yükseldi ki bir kere insanlar kredi mevduat faizleri diyorum, pardon, mevduat sebebiyle, faiz sebebiyle krediler o kadar pahalı hale geldi ki insanlar ister istemez varlık satıyorlar ki bunu geçen hafta gazetemizde manşet yaptık.
Evet.
Bu gelişmeyi duyurduk. Nedir? Öz sermaye eğer borçlama maliyetin artıyorsa ister istemez öz sermayeye geliyorsun. Ben bunu olumlu karşılıyorum. Niye? Genellikle Türk şirketleri için bir yakıştırma vardır. Nispeten de genelleme hatalıdır. Hatta genelleme hatalıdır lafı da bir genelleme oldu. Bu bile olduğu bir ortamda şu var.
Evet. <laughs>
Şirketleri fakir, patronları zengin ülke. Aslında sadece Türkiye için değil, genellikle bizim üretim ilişkiler yumağındaki olanların grubu budur. O çerçeve içerisinde öz varlıkları öz sermayeye doğru yönelmelerini ben olumlu karşılıyorum.
Hı hı.
Neticede şirketini batıracak değilsin. Kredi alamıyorsan, pahalı geliyorsa bunu mutlaka bir şekilde halletmen lazım ya da ortaklığa gitmen lazım. Hisse satman lazım, halka açılman lazım. Yani bunların her biri açıkçası ekonomiyi kurumsal değerlere taşıyan, hayatta kalma reflekslerini güçlendiren, hani çok sevmiyorum o kelimeyi, sürdürülebilir. De buna da bir kelime arayalım.
Buna da bir kelime arayalım.
Sürdürülebilir hale getirmek için adımlar. Mevduat faizleri ise bankalar diyor ki bende lira çok diyor.
Evet.
Fazla hevesli değilim, düşürüyor onu. Ama şu anda Anadolu'da özellikle dövizin yatay gidişinin de belki biraz yarattığı psikolojik etkiyle beraber döviz kredisine yönelmeye başladılar.
Hı hı.
Döviz mevduatları, döviz kredisi daha cazip hale geldi. Sanki mevduat bir seçenek olarak tamam finans caddesinde duruyor ama dolar da caddedeki tek dükkan değil artık, onu da biliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ama bunun yanı sıra mevduatları da bu çerçevede daha da düşebileceği ihtimali söz konusu. Bankalar açıkçası pek sıcak bakmıyorlar. Çünkü o krediyi topladığı krediyi satamıyor.
Hı hı.
Niye? Az önce ona sebebini söyledim. O kadar pahalı hale geldi ki bu faizler. Biz faizleri niye tırmandırdık? Dövizi durdursun diye. Dövizi durdurabildi mi? Yetmedi. Yanına biz neyi koyduk? Rezervlerimizi koyduk. Yani canımızı, başımızı, kolumuzu, bacağımızı, her şeyimizi koyduk. Tahvillerimizi koyduk. Dövizi tutma adına uğraşıyoruz. Geç kalınmış bir faiz artışı. Daha doğrusu başına itibaren niye düşürdüğümüzü henüz daha kimsenin cevabını bulamadığı bir ortamdan buraya kadar geldik. Ama bundan sonra devam edebilmesi için reel faize daha varacak çok durak var. Bunun sebebi enflasyon.
Hı hı.
Çünkü hani kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin şarkısında olduğu gibi Enflasyon sürekli öteye gittiğinden dolayı mevduat faizlerin geldiği noktada hala arada bir makas var. O makasın kapanması için biz bir fırsatı kaçırdık. Önden yüklemeli eğer bunu biz yapmış olsaydık, faiz artırmaya karar verdiğimiz zaman büyük ihtimalle bugün bunları konuşmuyor olacaktık. Daha önce de denemiştik, hatırlıyorum, Erdem Başçı guvernörken, Merkez Bankası Başkanı iken %4,5 olan faizi 5,5 puan birden artırarak %10'a çıkarmıştı ve piyasayı tutmuştu. Evet, enflasyonun inmesi konusunda bir kararlılığımızı gösterdi. Şimdi biz böyle ılık suda soktuğumuz kurbağayı yavaş yavaş ısıtarak haşladık. Şimdi
Ay kurbağayı niye haşlıyoruz Şeref Bey?
haşlamasak ne güzel olurdu, değil mi?
<laughs> Evet.
Ama yani ılık suda o bile hissetmedi. Biz haşlandık aslında. O kurbağa biziz. En azından benim. Başkasını suçlamayayım. Haşlandığımı fark etmedim. Birisi de gelip beni öpüp prense de çevirmedi.
<laughs> Hı hı.
O yüzden başıma gelen bütün bu sıkıntılara baktığın zaman yanlış yerde giden faiz, yanlış yerde pozisyonlanan döviz, yanlış ifade edilen enflasyon.
Hmm,
Şimdi 3 tane yanlıştan bir doğru çıkmaz. 3 tane yanlıştan 33 tane küçük küçük yanlışlar ve hatalar doğar. O açıdan gene aynı şeye geleceğiz Sinan Bey'in özünü sorgulamamız lazım bu işi.
doğru.
Niye bu işi yapıyoruz?
Peki bir şey soracağım Şeref Bey. Az önce dediniz ya o caddede artık tek dükkan dolar değil. Mevduatta aynı dükkanını açtı. Kriptolar da açtı mı o dükkanı?
Kriptolar küçük bir büfe olarak başladı.
Büfe.
Yani düşün.
Seyyar tezgah belki.
Yani şimdi bravo. Yani şimdi her biri büyük büyük dükkanlar, tamam mı?
Evet.
Yani işte o caddede dolaşıyorsun vitrinlere bakarak falan.
Bakıyorsun.
Ama orada da bir kulübe var. Bu nedir? Bu arkadaş yeni geldi.
Hmm.
Burada da bir dükkan açmak, tutunmaya çalışıyor. Peki ruhsatı var mı? Efendim yasa mecliste de bir başvurusu var.
Ya alacağız. Evet. Hı hı.
Tartışılıyor. Hani dükkanı açtı da bu yasal mı diye konusunda senin az önce Hüseyin de anlattı, bahsettiği gibi kripto yasası ile ilgili olarak neye ne kadar tesir edeceğini de bilmediğimiz ama en azından bir arayış içerisinde mecliste bu şekillenecek.
Kripto regülasyonu.
Fakat onun tartışmalarını izlediğim zaman şunu gördüm. Yeni bir şey hayatımıza girdiğinde, yeni bir kavram girdiğinde öncelikle bununla ilgili yasa gelmez.
Hı hı.
Yaşanır, riskler gerçekleşir ve hukuk bunun arkasını toplar. İnternette de aynı olmuştu. Biz internette internet hukukunu nasıl yaptık biliyor musunuz? Hiç umurumuzda değildi. Mevcut yasalar üzerinde önce düzenlemeye kalktık. Yani borçlar yasasına interneti bağlıyorsun vesaire. Olmadığını anlayınca onun için yeni bir yasa üretmek için yeterli sayıda risk gerçekleşti ve onlara bakarak bunun ayrı bir şey olduğunu, farklı bir davranış, farklı bir paradigma olduğunu düşünüp ona göre yasalar ürettik. Şu anda bir yere geldik. Şimdi kripto da aynı şekilde bakıyorum. Devlet yeni bir şey geldiği zaman birincisi bu anlayışla bekler ki riskler gerçekleşsin.
Evet.
İkincisi de buradan What's in it for me diyor yabancılar. Buradan bana ne? Ben buradan vergi alabilir miyim? Eğer onu görmüşse, buradan vergi alacak bir noktayı görmüşse inanılmaz bir şey. İş takibine gerek yok. O yasadan da çıkar, uygulamaya da girer vesaire. Ama eğer o yoksa bekler, bekler, bekler. Riskler bir yere taştıktan sonra ha işte ben böyle demiştim ama kripto için böyle bakmıştım ama öyle değilmiş, böyleymiş. Hem yurt dışında da böyle yapıyorlar. Ya yurt dışı bile bu konuda emin olamadı henüz. Şu anda bir arayış içerisinde ama sorunun cevabını söyleyeyim.
Evet.
Evet, artık finans caddesinde özellikle gençlerin Z kuşağının fazla dikkatini çeken bir büfe olsa, dükkan demesek bile büfe olarak o da kendine bir ya da tezgah açmış durumda.
Kripto da yerini aldı. Seyyar tezgah.
Kripto da artık caddede var.
<laughs>